şortlara bakabilir miyim? Abi kardeşim. Ne yapıyorsun lan sen? Bakıyorum abi. Ağa siktir amına. Bak şimdi kolumu ısıracağım, kol saati yapacağım. Sonra duvarı ısıracağım, duvar saati yapacağım. <laughs> ya üzerimde öyle bir bahar yorgunluğu var ki ya. Baharın senin üzerinde ne iş var piç? Hıh <laughs> amına. Ya bak, ya, bak, ya, o ya. Ya. Oğlum benim kulaklığım kayıp. Benimki de kayıp. Oğlum bende 3 tane var. İsterseniz birini size vereyim. Kanka aklından bir sayı tut. Niye aklından diye vurguluyorsun? Sen söylemesen ben götümden mi tutacağım? Ben götümden mi tutacağım? Götümden mi tutacağım? Bir TL farkı büyük boy olsun mu? Evet. 3 TL farkı son halkı sistemsin. Olsun. 10 TL fark alın cüzdanımı aldım. Araba aldım. Tabi lan. Ben sizin gibi fakir miyim? Ama halada fazla hızlı gitmiyor. Betonda daha iyi. Böyle mübarek günlerde okundu. Okundu var bakma. Köfteyi bakacaksın okundu okundu. Köfteyi bak. Değil mi? <laughs> ne lan sen? Sağ. So. <laughs> ben sol zannettim onu. Sevgili yapmışsın. Ne kıskanacağım ya. Daha düne kadar beni sevdiğini söylüyordun. Orası bu çocuğu. Balbaza. Baba, baba, sir. Atarlı. Pikachu. Kapika. Pika. Sevimli. Çermendir. Çermendir. Fakir Yangın nasıl oldu? Munda çıkmış yangın Evgili başkanım size sahip sesleniyorum Sahip çıkalım diye İçecek olarak kırmızı şarap Yanına da kanepe alayım Kanepe Bana da no frost buzdolabı ver Yanına da sarı kola. Ya bu oyun niye geçilmiyor ya? Onlarda Ustum sakın atlamadın Bizde atmazsan amına koyayım ha. Hadi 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 atla. Hadi kaç kapalı var bir şey olmaz ne olacak? Aaaa. Pardon taksi motorisi geldi mi? He geldi geldi burama kadar geldi. <laughs> Apa ben onu bekliyorum ya. Aşkım şuna bak. Eh! Bıyık yaptım. Hırt mı? Evet. Sıçtın ayı. Al sifonu çekiyorum rahatla. Hadi oğlum baba oğlum. Baba oğlum. Hadi baba hadi oğlum. Hayatım bu çocuk olmamış ya. Hadi Bakıyorum uzaklara gökler var Gökliği var Bana var şey. Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil Yes I dozond Alo diyanet mi? Selamun Aleyküm hocam Hocam ben orucumu bozdum Evet Hocam haba 61 çok değil mi ya? Hocam bir orta dön bir şey yapın Servet-i Fünun dönemi de. Seni, Seni seviyorum Dersini verin Hocam ne oluyor hocam Ne oluyor hocam Hyundai'dan selamlar Fakirler ölsün. Bak yanlış konuşuyorsun ha. Dünya yuvarlak değil düz düz. Yuvarlak olsa üzerinde duramazsın sen. Ne kadar cahil bir insan oldun bu insan. Sonra temel demiş ki ne ateşsin. Yani tamam ayrıldık. Okey. Twitter'dan tolla ve eyvallah. Hamda niye engelliyorsun? Niye yani? Ya git toplarım seni. Bu çocuk beni dövüyor. Dede bunu alın buradan. İyi değil bu. iyi değil. Demek bakışlarım kalbini titretiyor. Etkileyici bakışlarımı görmek istiyorsun. Dur görüntüleri arayayım. Ya aşkım nasıl gireyim? Jet kim bozuldu. Jet ki yoksa atki var. Bir karamel elma alabilir miyim? Ay, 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 geldin, ay, Ya ciğerlerimizi siktin attın. Counter'da sis mi atıyorsun dayı? Senin gibi babam olacağını olmasın daha iyi. Ben gidiyorum. Oğlum. Efendim. Kapı orada. Ha. Sessiz bir harf söylesene ya. Hmm. E. Sessiz, sessiz. E, e. Mantığına saçayım seni. Ramazana gelince biz. Biliyorsunuz bende gizli şeker var. Gizli bir tansiyon var. Gizli bir kırık çıkık. Çekti <laughs> Tamamdır çok güzel Abi görüşürüz Görüşürüz kardeşim Alp cüzdanı unuttun Ne yapıyorsun Cemil? Dur sana başım Oya kalsın Aa, Aşkım nasıl geleyim? İknem bozuldu bu, Evim boş gel, gel, gel. Geldiysen üç kere vur Geldi Karışma Ayağımdan çıkart Ayağımdan çıkart sürpriz yapmaya geldim. Uyuyor. Olsun ben bir gireyim. Ben, ben geldim. geldim. Babamla kavga ettik. Niye lan? Üniversite diyor 4 de bitecek diyor. Dedim ki baba bana gelişi 4 sene. Dövdü mü? Evet. Kanka tutuyor musun? Tutuyorsun. Yorulduysan getir de biraz ben tutayım. Dalağını sikerim senin Şarkı, şarkı, şarkı. Şarkı. Kızım neredesin? Merve hiç baba? Babası tuvalette. Allah tuvalette. Samet amca sıçtın mı? Abi selamın aleyküm. <laughs> ya sergiye gidelim mi yarın akşam? Ooo benim teyzem Aa. acayip ölmüş. Nasıl ölmüş? kaldım derste. E sonra? Üçe girdim. Sonra ne oldu? Yine kaldım yaz okulu. E ne olacak? Ana ana olacak? Bunu mu duymak istiyorsun? Hadi oyun aç oyun. Yemek yiyorum. Ama ya. oyun aç. Lan yemek yiyorum. Anne Kerem abi bana. Tamam açıyorum tamam. Açtım Bahar teyze. Neyse ben kalkayım. Bir çay iç. Ziyade olsun. Bir çay daha. E artık kalk. Abi, abi çay Abi. Abi. Abi vurma. Ana. Abi. Tavukları <laughs> düşürmüşüm. Acıyı da çarşıya göndermişim. <laughs> Babacım şurada takılı kaldım da. Topla. Neyi? Hocanız size bunu öğretmiyor Baba mu? Neyi ya? Ya. Kızlar varken. Güzel <laughs> espri. Kızlar yokken. <laughs> İftardan önce. Anne kaç dakika kaldı ya? İftardan sonra. Bu akşam fazla yemedim. tadını da bırak. Abi akşam içiyoruz mu? Oğlum Ramazan geldi içilir mi lan? İçiyorsa Ramazan da gelsin abi. Allah teyze <laughs> Allah falan. Şey. Şey İmam uyuyakaldı herhalde. Allah. Okundu. Okundu. Hadi prenses gel ve otur yan koltuğuma. Prensesin geldi! Aa! Elif, Ahmet. Arkadaşsınız. Hadi öpüşün barışın abi. Allah'a <laughs> Sahilde kız nasıl Ne Anebo tutuyla. Uygun! Oh, seni bir sulayayım. Taksı değilim ben! Ne diyorsun oğlum sen? Bana! <laughs> Yapamazsa... Saçma sapan konuşma abi ne tecavüzü evde lahmacun yiyordu kız bana acı koyar mısın dedi Ne sevişmek istiyorsan dın. şimdi evliyiz Adem ha? Efendim Havva Ben bu kirli dünyaya ha? bir çocuk getirmek istemiyorum Kardeş İngiltere'ye ayrıldık lan tamam Hı. Ne oldu lan Bir baktım kendi arabam üzerime geri veriyor Aman tanrım git. Ananız dediğim 20. yüzyılın yeter be sus artık İkiniz hazır Arkadaşlar biraz ses sözler yani dinlemek isteyen olabilir. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Ne? <laughs> Hocam Aykut uç yiyor. Salak salak konuşma lan! Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, top da aldım. Güzel. Aykut? <laughs> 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 Darkness Raven at yahoo.com Crazy boy outfiti iCloud feed ceza op, Uyandırmaya geldim sahura. Uyansanız alan hamına amına. <laughs> Oğlum bütler açıklanmış Bir bakayım. Geçmişim. <laughs> Merhabalar. Hiç gerek yoktu. İçecek aldın? mı? Liste yaptık. Bir, kaldı. <laughs> bir şey sorabilir miyim? Hayır soramazsınız şeklinde espriler yapıyorum. Bir şey sorabilir miyim? Hayır soramazsınız. <laughs> Kalkınız ya bir imza alayım. <laughs> Kalkma! Al şunu abi! Ne yapıyorsunuz Dikten kapısı kal şunu! siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer ağabeyim Pardon, hayatıma yeni bir yön vermek istiyorum. Ne yapabilirim sizce? Vallahi ben buranın yabancısıyım Beyrat. Bak ileride Semih'cim. Ben senin kuyruklu yıldızın Samaya. sen o kuyruğun Evet O kuyruğun Sokumu muyum neyim? Ya cık, Salak ya Oğlum gir bir dışarı atlarsın Of çok rahatladım oğlum ya eyvallah Oo. Oh. Oh, Cem Kanka sana Michael Jackson taktığı Yap yapayım Yap bakayım Ne oldu lan? Adam öldü ama ne taktığın basit üstün sen ya <laughs> Sevgilin beni böyle Böyle mi? Böyle mi? Yoksa doğal kendini Yavşak o be beni de bırakmış bütün derslerden Aa hocam. Hocam ne yaptı be? Yine karizma fışkırıyorsunuz. Maşallah. Hastiktir deprem. Ay deprem. Sexy and I know it. Terör örgütü banka hesabımı kullanmış. Para çekip parka geleyim. Ha polise de haber vermeyeyim. Gelmişken bir de kayın bana. Sen de git dolandırıcı ol. Anne yemek sene var? Babya yaptım oğlum. <laughs> Alo sanırım evimde gaz kaçağı var. Onlardan. Hemen eden uzaklaşın ben geliyorum. Bizde. Abi emin misin? Bir çakmakla kontrol et. İyi bu. Yalnız orası bayanmıyor beyefendi. Ofis bayanmıyor <laughs> beyefendi. Anne var mı belki? Sana ne? Benim de bir şeker etmemse, benim de bir bisküvim olsa, anne var anne. Mesela havada durdu, şahitleri var. Havada nasıl? Havada duruyorsun? Duruyorsun. Senin yananın siki. hamura koyayım. Tamam, ilk çıkan oluyor. Atmacık, çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çık, çık, çık. Ne salak Pardon. Kapatsana amına kudu. Kırdın mı lan? Sokamadım kırdım. Bunu da mı sokamadım? Samet amca şu teyzenin hortumunu keser misiniz? Dört gündür halı yıkıyor. Eritti halıyı bak yer kabuğunu çitiliyor. Kurtarın ne olur. Neredesin lan? Osmanlı'dayım anne. Onun da sana selamı var. Davulcu mu lan o? Davulcu gelsin. Davulcu gelsin. Işığı kapat. Işığı Söndürün televizyonu. <laughs> <laughs> Evladım o çorabındaki ne? Çorabındaki mi? Aa, hocam sabahleyin babamın çorabını giymişim içinde kalmış ya. Buyurun hocam. Merhabalar. Aa. Salgon kullandınız mı? Evet kullandım. Vallahi kullanmış. <laughs> Bu şeysi yerine kargodon konserve çıktı ya. nasıl orospu çocuk bu? Dolandırıcı mısınız? Kurumsalsınız. Orospu çocuk bunu kurumsallaştırdınız yani. Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz. Bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Justin Bieber değil mi o ya? Tar çadırı ne alaka lan? Oha hay dedi. Oha 20 lira çok ucuz lan. Kanka ne kadardır sence bu? 10 liradır. Ne yazdın sen oraya? Bu ne? Sıradaki şarkı. Galatasaray yeni hocayla anlaşmış. Teknik direktör mü? Yok abi Ramazan'a özel bir imam almışlar. Oha çok iyi. <laughs>